Ama hani endüstri mühendisliği başka bir şey, inşaat mühendisliği başka bir şey yani hani makine mühendisliği başka bir şey. Şimdi bir öğrenci yazıyor, inşaat mühendisi yazıyor, endüstri mühendisi yazıyor, makine mühendisi yazıyor. Yani bambaşka ağaçlar aslında. Yani en azından o 4 yıl içerisindeki ders özetlerinin okunması bile en azından ne okuyacağına dair, neler karşısına çıkacağına dair bence bir fikir veriyor. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Aslında fikir veriyor ama artık hani eski sistemler yok. Hani ben bir üniversiteye girdim, endüstri mühendisi çıkacağım diye aslında çok o sistemler değişiyor.
Ha, değişti tabii, güncellendi.
Artık disiplinler arası mühendislikler çıkmaya başladı.
Aha.
Ben endüstri yanında bir de işletme okuyayım. Hani çift anadala giden bir sürü üniversiteler var.
Aha.
Veya ben lisansa gireyim, endüstri mühendisi olayım ama son 2 yılı da yüksek lisansı farklı bir branşta yapayım.
İşletmeden yapabiliyorlar.
Tabii aslında mesela ben tıp hekimiyim ama benim de işletmede MBA yaptım yani.
Evet. Ne kadar güzel bir şey.
Hani alakalı mı? Aslında çok alakalı. Yani işletme ne kattı?
Çok alakalı. Ne kattı mesela size hocam?
Ben tabii idareciyim.
Evet, yöneticisiniz.
Hani yöneticiyim.
Üst düzey bir yöneticisiniz.
Yönetici olunca da tabii tıpla bir ilgisi yok. Ben bir çocuk hekimiyim.
Hı hı.
Çocuğu çok iyi muayene edebilirim ama idareciliği çok iyi yapamayabilirim. Çok iyi cerrahsın ama işletme yüksek lisans ya da MBA aldığınız zaman farklı disiplinleri alabiliyorsunuz aslında.
Evet, o başka bir şey değil mi? Performans ölçmekten tutun, finansı yönetmekten tutun.
Kesinlikle yani üniversitede de şu an böyle hani siz endüstri mühendisliği kazandınız, farklı bir işletmede yüksek lisanstan çıkabiliyorsunuz şu an. Onları görebiliyoruz. Hoca seçimlerinde de onlara aslında biz bakıyoruz öğretim üyesi seçimlerinde. Sadece endüstri mühendisliğinde lisans, yüksek lisans, doktora yapmış çok tercih etmiyoruz öyle. Hani farklı.
Çeşit.